Merhaba, Siyasetin Açık Sesi izleyicileri. Son günlerde Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası ile ilgili gelişmeler siyaseti birkaç adım öteye taşıdı. Bu dava sadece kişisel bir mesele mi, yoksa Türkiye'nin siyasi rotasında kritik bir dönemeç mi? Bugün tüm detaylarıyla ele alıyoruz. Suçlamalar ve iddianame. İmamoğlu'nun üniversite diplomasının sahte olduğuna dair iddialar resmi belgede sahtecilik suçu kapsamında. Savcılık iki yıl altı aydan sekiz yıl dokuz aya kadar hapis cezası istiyor. Üniversite, İmamoğlu'nun Kuzey Kıbrıs'taki bir özel üniversiteden yatay geçişle gelen bölümünün YÖK tarafından o dönemde tanınmamış olması gibi detaylar öne çıkıyor. Silivri Cezaevi karşısındaki salonda yapılan ilk duruşmada avukatı SEGBİS sistemiyle bağlandı. Duruşmaya İmamoğlu'nun ailesi, C H P liderleri, milletvekilleri katıldı. Salon güvenlik önlemleri yüksek. Bu dava İmamoğlu'nun C H P'nin iki bin yirmi sekiz seçimleri için Cumhurbaşkanı adayı olma ihtimaliyle doğrudan bağlantılı görülüyor. Zira Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı adaylığı için üniversite diploması geçerliliği ciddi bir kriter. Kararın ertesi gün başka davalarla ve muhalefetin baskılarıyla birlikte gelmesi, halk nezdinde yargı siyasete alet ediliyor algısını güçlendiriyor. Duruşmaya girerken destekçileri tarafından coşkuyla karşılanması, adalet, hukuk, hakkaniyet sloganları. Bu durum sadece İmamoğlu için değil, muhalefet ve demokrasi bilinci taşıyan insanlar için moral kaynağı oldu. Ama aynı zamanda kaygılar var. Eğer ceza verilirse politik yasak ihtimali ve seçime katılım hakkı riske girecek. Bu dava Türkiye'nin geleceğini belirleyecek bir sınav gibi. Hukuk bağımsız mı? Seçim sisteminde adalet var mı? İmamoğlu'na yönelen bu dosya muhalefeti susturma çabası mı yoksa adaletin işlemesinin gecikmiş bir teyidi mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Bu dava ile siyasette yeni bir kırılma mı geliyor? İmamoğlu'nun adaylığı engellenebilir mi? Yorumlarda sesinizi duyalım.